Şarkı Söyleyen Kemik, Grimm Masalı. Bir zamanlar ülkenin birinde çiftçilerin arazilerini harap eden, sığırları öldüren ve azı dişleriyle insanları parçalayan vahşi bir yaban domuzu yüzünden büyük bir feryat varmış. Kral, ülkeyi bu beladan kurtaracak kişiye büyük bir ödül vaat etmiş. Fakat hayvan o kadar büyük ve o kadar güçlüymüş ki hiç kimse onun yaşadığı ormana yaklaşmaya bile cesaret edemiyormuş. Sonunda kral, vahşi yaban domuzunu ele geçiren ya da öldüren her kim olursa olsun biricik kızının eşi olacağını duyurmuş. Bu ülkede yaşayan fakir bir adamın oğulları iki birader bu tehlikeli görevi üstlenmeye gönüllü olduklarını bildirmişler. Kurnaz ve açıkgöz olan büyük birader çok kibirliymiş. Biraz saf ve kendi halinde olan küçük kardeşse hassas bir kalpten yaratılmış. Kral bu iki kardeşe hayvanı bulmanız daha kesin olsun diye ikiniz ormana ters yönlerden girmelisiniz demiş. Bu nedenle büyüğü ormana batı tarafından, küçüğü ise doğu tarafından girmiş. Küçük kardeş kısa bir mesafeyi kat ettikten sonra karşısına ufak tefek bir adam çıkmış. Gencin eline siyah bir zıpkın tutuşturmuş ve ona, "Sana bu zıpkını saf ve iyi bir kalbin olduğu için veriyorum. Bununla vahşi yaban domuzuna cesurca saldırabilirsin ve o sana hiçbir zarar veremez," demiş. Genç, ufak tefek adama teşekkür edip zıpkını omzuna vurmuş ve korkusuzca yoluna devam etmiş. Çok geçmeden yaban domuzunu görmüş. Hayvan üzerine saldırmaya kararlı bir şekilde ona doğru koşuyormuş. Genç zıpkını ona doğru tutmuş ve öfkeden gözü kararmış olan hayvan zıpkına karşı öyle hızlı koşmuş ki kalbi iki parçaya ayrılmış. Sonra küçük kardeş canavarı sırtına almış ve onu krala götürmek üzere eve doğru yollanmış. Ormanın öteki ucuna çıktığında hemen girişte insanların şarap içip dans ederek eğlendiği bir ev varmış. Gencin abisi bu eve girmiş ve eninde sonunda yaban domuzunun elinden kurtulamayacağını düşünerek cesaretini toplayana kadar içmeye karar vermiş. Ama küçük kardeşinin sırtında ganimetiyle ormandan çıktığını görünce kıskanç ve kötü kalbi kendisine huzur vermemiş. Kardeşine, "İçeri gel sevgili kardeşim, biraz dinlen kardeşim," demiş.
Aklından hiçbir kötülük geçmeyen genç içeri girmiş ve abisine kendisine yaban domuzunu öldürdüğü zıpkını veren iyi kalpli ufak tefek adamı anlatmış. Büyük birader kardeşini akşama kadar orada tutmuş. Sonra birlikte ayrılmışlar. Karanlıkta bir derenin üstündeki köprüye geldiklerinde büyük birader köprüden geçme önceliğini kardeşine vermiş. Kardeşi köprüyü yarıladığında da arkadan onu öyle bir ittirmiş ki genç cansız yere düşüvermiş. Abisi onu köprünün altına gömmüş. Yaban domuzunu almış ve kendi öldürmüş gibi yaparak krala götürmüş. Bunun üzerine de kralın kızıyla evlenmiş. Küçük kardeşi bir türlü geri dönmeyince abisi, yaban domuzu onu parçalamış olmalı demiş ve herkes buna inanmış. Ama hiçbir şey yaratıcıdan gizli kalmadığı gibi bu kirli işte gün yüzüne çıkacakmış. Yıllar sonra bir çoban sürüsünü köprüden karşıya geçiriyormuş ve köprünün altındaki kumda kar beyazı küçük bir kemik görmüş. Gördüğü kemikten iyi bir ağızlık olacağını düşünmüş ve bu yüzden aşağı inmiş. Kemiği almış ve kavalı için bir ağızlık kesmiş. Ancak ağızlıktan ilk üfleyişinde şaşırıp kalmış. Çünkü kemik kendiliğinden şarkı söylemeye başlamış. Ah arkadaş, sen benim kemiğimden üflüyorsun. Uzun zamandır suyun yanındayım. Abim yaban domuzu uğruna beni öldürdü. Kralın gencecik kızını da kendine eş olarak aldı. Ne güzel bir kaval demiş çoban. Kendi kendine şarkı söylüyor. Bunu kralıma götürmeliyim. Çoban, kavalı ile birlikte kralın yanına gelince kaval yine tatlı şarkısını söylemeye başlamış. Kral her şeyi anlamış. Köprünün altındaki yeri kazdırmış ve işte o zaman öldürülen adamın bütün iskeleti ortaya çıkmış. Aşağılık abi yaptığı kötülüğü inkar edememiş ve bir çuvala konup çuvalın ağzı dikildikten sonra dereye atılıp boğulmuş. Öldürülen adamın kemikleri ise kilisenin avlusunda güzel bir mezara gömülmüş.